Tarihteki güzellik anlayışları zamanla değişen ve bazen insan sağlığını tehlikeye atan bir dizi uygulamayı içeriyordu. Bu güzellik idealine ulaşmak için insanlar sıklıkla son derece tehlikeli ve garip yöntemlere başvurdular. Her dönem toplumların estetik anlayışlarına, sosyal sınıf farklılıklarına ve bilimsel bilgilere bağlı olarak farklı güzellik standartları geliştirmiştir. Bu video, tarihteki en ilginç güzellik yöntemlerini keşfedecek ve bu yöntemlerin nasıl tuhaf, bazen tehlikeli ve şaşırtıcı olabileceğini gösterecektir. Antik Yunan'da güzellik, zarafetin ve soyluluğun sembolüydü. Yunanlılar ciltlerinin beyaz ve pürüzsüz olmasını istiyorlardı. Bunun için kullandıkları yöntemlerden biri kurşun bazlı makyaj malzemeleriydi. Bu beyazlatıcılar cildi beyazlatma ve solgun bir görünüm elde etme amacıyla yaygın olarak kullanılıyordu. Ancak bu malzemelerin içerdiği kurşun zamanla cilt tarafından emiliyor ve ciddi zehirlenmelere yol açıyordu. O dönemde bu toksik maddelerin zararları hakkında hiçbir bilgi yoktu. Zamanla insanların hastalanıp öldüklerini gören Yunanlılar bu yöntemi terk ettiler, ancak Roma İmparatorluğu'nda da bu uygulama devam etti. Güzellik için kullanılan bu zehirli bileşiklerin sosyal statüyü belirleyen bir araç olarak kabul edilmesi, o dönemdeki zarif fakat sağlıksız güzellik anlayışının bir göstergesiydi. Beyaz tenli olmak yalnızca Antik Yunan'da değil, 18. ve 19. yüzyıl Avrupa'sında da yaygın bir güzellik idealiydi. Bu dönemde solgun bir cilt, zarafetin ve soyluluğun simgesiydi. Solgunluğu sağlamak için arsenik gibi zehirli maddeler kullanılıyordu. Arsenik, cildi beyazlatıyor gibi görünse de vücuda çok ciddi zararlar veriyordu. İnsanlar arsenik haplarını uzun süre kullandıklarında ciltlerinde, saçlarında ve tırnaklarında belirgin bozulmalar yaşanıyordu. Arsenik zehirlenmesi, mide bulantısı, halsizlik, baş dönmesi ve aşırı terleme gibi belirtilerle kendini gösteriyordu. Ne yazık ki bu güzellik ideali uğruna insanlar hayatlarını tehlikeye atıyorlardı. Aynı dönemde güzel ve çekici gözlere sahip olmak da büyük bir öneme sahipti. Bu sebeple bazı insanlar gözlerini büyütmek için oldukça tehlikeli yöntemler kullanıyordu. Özellikle belladonna adı verilen bitki göz bebeklerini büyütme amacıyla kullanılıyordu. Bu zehirli bitki gözlere damlatıldığında göz bebeklerinin genişlemesine neden oluyordu. Ancak belladonna aynı zamanda ciddi göz hasarlarına ve körlüğe yol açabiliyordu. Bu, insanların güzellik uğruna ne kadar ileri gidebileceğini gösteren bir örnektir. Antik Mısır'da ise güzellik, zarif bir cilt ve bakımlı saçlarla tanımlanıyordu.
Mısırlılar ciltlerini nemlendirmek için zeytinyağını kullanırken saçlarını güzelleştirmek için çeşitli bitkisel yağlar ve kına karışımları kullanıyordu. Zeytinyağı saçı beslerken cildi de nemlendiriyordu. Ancak Mısırlıların kullandığı güzellik malzemeleri bazen garipti. Örneğin gözleri vurgulamak için kömürle yapılan makyajlar oldukça yaygındı. Bu makyaj malzemeleri modern zamanlarda kullandığımız göz kalemlerinin ilkel bir versiyonuydu. Antik Mısır'daki güzellik anlayışı genellikle doğal malzemelerle yapılan uygulamalar olsa da bazen kullanılan maddeler ciltte tahrişe neden olabiliyordu. Rönesans dönemi İtalya'sında güzellik anlayışı farklı bir boyut kazanmıştı. Solgun cilt yalnızca zarif olmanın bir işareti değil, aynı zamanda üst sınıflara ait olmanın bir göstergesiydi. Bu dönemde kadınlar yüzlerine zarif bir solgunluk kazandırmak için ciltlerini pudralayarak beyazlatıyorlardı. Ancak bu beyazlatıcılar genellikle zehirli bileşenler içeriyordu. Cildin beyazlatılması için kullanılan kurşun bazlı pudralar insan sağlığını ciddi şekilde tehdit ediyordu. Aynı şekilde Rönesans dönemi Avrupa'sında kadınlar tüylerini aldırmak için bazen yanlış yöntemler kullanıyorlardı. Fazla ince kaşlar, geniş alınlar, belirgin dudaklar gibi unsurlar güzellik anlayışının önemli bir parçasıydı. Rönesans'tan önce ve sonrasında güzellik için yapılan uygulamalar bazen korkutucu bir hal alıyordu. Örneğin Orta Çağ'da solgun bir cilt idealize edilmişti ve buna ulaşmak için kadınlar damarlarından kan aldırarak solgunluklarını artırmaya çalışıyorlardı. Kan alma işlemi, vücuttan kanın çekilmesiyle yapılan eski bir tedavi yöntemi olarak biliniyordu. Ancak bu işlem kadınların hem fiziksel hem de psikolojik sağlığını olumsuz etkileyebiliyordu. Öte yandan bu dönemde güzellik anlayışına ulaşmanın bir diğer yolu da aşırı şekilde zayıf görünmekti. Bunu sağlamak için bazı kadınlar yemek yemekten kaçınıyor ya da çok aşırı diyetler uyguluyorlardı. Asya'da da ilginç güzellik yöntemleri kullanılıyordu. Japonya'da Edo döneminde yüz hatlarını daha simetrik hale getirmek için taş maskeler ve özel aletler kullanılıyordu. Bu maskeler gece uyurken takılıyor ve yüzü daha düzgün hale getirmeyi amaçlıyordu. Aynı şekilde ayak güzelliği de çok önemli bir unsurdu. Çin'de küçük ayaklar zarafetin simgesi olarak kabul ediliyordu.
Bu nedenle küçük yaşlardan itibaren kız çocuklarının ayakları sıkıca bağlanarak normalden çok daha küçük bir hale getirilirdi. Bu uygulama çok büyük acılara neden oluyor ve bazen kalıcı sakatlıklara yol açıyordu. Antik Hindistan'da da farklı güzellik anlayışları vardı. Özellikle saç bakımı oldukça önemliydi. Hindistan'da saçı gür ve sağlıklı tutmak için doğal yağlar ve bitkisel karışımlar kullanılırdı. Ayrıca cilt bakımında safran gibi doğal bileşenler oldukça yaygın olarak kullanılıyordu. Hindistan'da cildi pürüzsüz ve genç tutmak için yapılan doğal maskeler günümüze kadar gelmiş ve hala birçok kişi tarafından uygulanmaktadır. Güzellik anlayışının zamanla gelişmesi ve farklılaşması her dönemde farklı kültürlerin estetik anlayışlarına yansıdı. Her ne kadar geçmişteki güzellik yöntemlerinin çoğu günümüzde sağlıksız ya da tehlikeli olsa da bu yöntemler tarihsel olarak önemli bir yer tutmaktadır. Tarih boyunca güzellik uğruna yapılan fedakarlıklar ve bu uğurda geliştirilen garip yöntemler, insanın dış görünüşünü iyileştirme çabalarının ne kadar derin ve çok yönlü olduğunu gösteriyor. Bugün bu eski güzellik yöntemlerini düşündüğümüzde modern tıbbın ve kozmetik sektörünün ne kadar ilerlediğini görüyoruz. Ancak yine de geçmişteki güzellik anlayışlarını anlamak sadece estetik değil, aynı zamanda kültürel bir yolculuğa çıkmamıza da olanak tanıyor. Geçmişteki güzellik idealine ulaşma çabaları, insanların değişen sosyal normlar, sınıf yapıları ve tıbbi bilgi seviyeleriyle şekillendi. Şimdi ise daha sağlıklı ve sürdürülebilir yöntemlere yöneliyoruz. Geçmişin güzellik anlayışları, insanlık tarihinin ilginç ve bazen acıklı bir yönünü ortaya koyuyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.